Geçmişte yaşayan mutsuz, gelecekte yaşayan kaygılı, anda yaşayan huzurludur. Bu söz sanki binlerce yıllık bilgelikten süzülmüş gibi gelir kulağa. Bir an düşünelim. Kaç kez geçmişte yaşanan bir olayı tekrar tekrar düşünmekten kendimizi alıkoyamadık ya da geleceğin kaygısına kapıldık. Oysa ki belki de ihtiyacımız olan tek şey şu anın farkında olmak. Herkese merhaba. Çiğdem Sönmez ben. Psikoloji ve kişisel gelişim konularını ele almış olduğum Bunu Konuşalım podcast'ime hoş geldiniz. Bugün sizlerle mindfulness yani bilinçli farkındalık üzerine konuşacağım. Bu kavram sadece bir teknik değil, aslında bir yaşam biçimi. Düşünsel olarak ne demek, ruhsal boyutta ne anlama gelir ve hayatımızın hangi anlarına dokunur? Bunu birlikte bugün anlamaya çalışalım biraz. Önce mindfulness nedir? Onu konuşalım. Mindfulness, bilinçli bir şekilde anda kalmak, anın farkındalığında olmak demektir. Buda'nın öğretilerinden modern psikolojiye kadar uzanan bu kavram, düşüncelerimizi, duygularımızı ve bedensel hislerimizi şefkatle fark etmek anlamına gelir. Teorik bilgilerden öteye mindfulness uygulamaya dayalıdır. Tam anlamıyla bir şey yapmadan, sadece fark ederek, yargılamadan, üzerine yorum katmadan orada olabilmek. İşte büyük fark burada. Bir örnek verirsek, çay içerken gerçekten o çayın tadını alıyor musunuz? Yoksa zihniniz ertesi gün yapacağınız işte dün söylenen bir sözde mi takılmış durumda? Çayın buharı, kokusu, dilinizde bıraktığı hafif burukluk. Anda olduğunuzda bunları fark edebilirsiniz. Psikoloji literatüründe Jon Kabat-Zinn mindfulness'ı şu şekilde tanımlar. Mindfulness, dikkati şu anın farkında olacak şekilde yargılamadan bilinçli olarak odaklamaktır. Bu kavramın arkasında yatan felsefe, geçmişin üzüntüsünü ve geleceğin kaygısını bir kenara bırakıp şu ana odaklanabilmektedir. Şöyle bir metafor düşünelim. Zihnimiz önünde oturduğumuz bir nehir gibi. O nehirde düşünceler birer yaprak gibi suyun üzerinde akıp gidiyor. Mindfulness, bu yaprakların suyun üzerinde akıp gidişini izlemek ve hiçbirine tutunmamak demektir. Mindfulness, anda kalmak, zihnimizi yüklerden arındırmak ve bizi gerçek huzura ulaştırabilmesi katkılarıyla önem taşır. Sadece zihinsel bir araştırma değildir mindfulness, aynı zamanda ruhsal bir deneyimdir. Burada Mevlana'nın şu sözü aklıma geliyor. Düşünceleriniz dünü ve yarını düşünerek dolmasın. Sadece anı yaşayın. Hayat şu andan ibarettir demiştir. Düşünün, nefes alırken sadece nefesinize odaklanmak ne kadar zor geliyor. İşte bu zor anların üzerine gitmek mindfulness'ın büyüsünü ortaya çıkarıyor. Örneğin sabah uyanır uyanmaz cep telefonuna bakmak yerine Birkaç dakika nefes alıp verip güne ardından daha farkındalıkla başlamak. Yemek yerken gerçekten tadını almak. Yemeği yavaşça çiğnemek. Yavaşlamak. Bir iş yaparken o işi daha yavaş yapmaya çalışmak, daha farkında ve dikkatle yapmaya çalışmak. Bu basit ama derin uygulamalar zihnin geçmiş ve gelecekte dolaşmasını engeller. Özellikle kaygı bozukluğu ve depresyon yaşayan insanlar için mindfulness bir nefes alma alanı sunar. Bir gün arkadaşıyla sahilde yürüyen biri öylesine bir dalıp gider. Oysa ki tam karşısında dünya güzeli bir gün batımı var. Arkadaşı döner ona bakar ve der ki, bunu bir daha ne zaman görebileceğiz acaba? Şu ana bak. Belki de hayatın en güzel gün batımı şu anda. İşte o an kişi fark eder ki ne geçmişin pişmanlığı ne de geleceğin kaygısı, sadece o anın çok kıymetli olduğunu gözleriyle görür. Hayat aslında böyle basit ama özel anlardan oluşuyor. Fark etmek için sadece biraz yavaşlamak, durmak ve o anın tadını çıkarmak yeterli aslında. Anda kalmak için birkaç alıştırma önerebilirim size. Nefes egzersizleri yapmak mesela. Gözlerinizi kapatın, sadece nefesinizi hissedin. Gözlerinizi kapatın, sadece nefesinizi hissedin. Nefes alırken havanın burun deliklerinizden girişini, ciğerlerinize doluşunu fark edin ve nefesinizi verirken ciğerlerinizden boşaldığını, ciğerlerinizin hareketlerini hissetmeye çalışın. Yürürken de bunu yapabilirsiniz. Yürürken nefes alışverişinize dikkatinizi verebilirsiniz ya da yürürken önünüzde yerde duran bir sonraki adıma odaklanabilirsiniz. Mindfulness beş duyu egzersizi üzerinde durur. Gördüğünüz beş şeyi, duyduğunuz dört sesi, hissettiğiniz üç fiziksel dokuyu, kokladığınız iki şeyi ve tattığınız bir şeyi fark edin der. Bu anda bunları fark etmeye çalışın der. Ama bunlar hangi anlar? Düşüncelerinizi durduramadığınız bir anda, takıntılı bir düşüncenin peşinden gittiğinizde, duygularınızı yönetemediğiniz bir anda, öfkenizi yönetemediğiniz bir anda, geçmişte yaşadığınız ve sizin canınızı çok acıttığını hissettiğiniz bir anda, yani kontrolünüzü kaybettiğiniz bir anda şu ana kendinizi çekebilmek, düşüncelerinizi ve duygularınızı şimdiki şu ana getirebilmek için gördüğünün önce beş şeyi, sonra duyduğun dört sesi, sonra hissettiğin üç fiziksel dokunabildiğin şeyi ve kokladığın iki şeyi ve tattığın bir şeyi o anda fark etmeye çalış. Mindfulness hayatınıza büyük bir devrim getirmez belki ama günlük hayatınıza derin bir huzur ve anlam katar. Bazen sadece durmak, nefes almak ve çevremizi fark etmek bile mucizeler yaratabilir. Unutmayın, hayat geçmiş ya da gelecek değil, tam olarak şu anda yaşanan bir mucizedir. Anda kal ve hayatın seni sakinleştiren ritmini duy. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün mindfulness üzerinde biraz konuştuk. Bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere demeden önce beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca bunu konuşalım diyebileceğiniz konuları da yorumlarda bana iletebilirsiniz. Onları da konuşabiliriz. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki buluşmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve anın tadını çıkarın.